Geçen cumartesi kurdurmuş olduğumuz ekin çadırımız yirmi dört yirmi dörde on metre çadırımız. Pazar günü de içinin örgüsünü yaptık görmüş olduğunuz gibi bimis tuğlayla. Havalandırması çok muhteşem bir çadır. Isıya da aynı şekilde güzel. Yani yalıtım sistemi çok dört dörtlük bir çadır olmuş. Ee, şöyle söyleyebilirim. İçerisine girdiğimiz zaman burası normalde açık bir alandayız. Telefonlarımızın çekişi tamamen cemur kurulmuş gibi çekişten gidiyor. Bunun sebebi de yalıtımın çok iyi bir şekilde düzenlenmiş olmasıdır. Ee, demek istediğim şudur ki yani e, ustalara günlerce hamballık etmenize gerek yok. Çadırlarınızı kurdurun. Sağlık açısından da dört dörtlük bir çadır, e, dört dörtlük bir düzeni var. Havadar ve e, aynı zamanda şey, e, aydınlatma olarak da çok süper. İçinde beyaz yalıtım olduğundan dolayı hiçbir şekilde kararma yok. Yani gündüz vaktiyle e, normalde beton tuğul çardaklarda, ağıllarda e, biz elektrik yakabiliyoruz, lamba kullanabiliyoruz ama çadır sisteminde elektrik kullanmıyoruz. Çünkü aydınlatması çok muhteşem. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun. Serkan Öz, Erözgün kardeşime katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah işini gücünü rast getirsin. Sağlıcakla kalın.